YouTube kanalıma hoş geldiniz dostlar. Bugün e, hayallerimize ulaşırken nelere dikkat edeceğiz? Onunla alakalı konuşacağım inşallah. Allah muvaffak eylesin. Niyetimizi gerçekleştirmek için önce ne istediğimizi bileceğiz birinci olarak. İkincisi, sonra bu niyeti gerçekleştirmiş olan beni görmeliyim. Gözümü kapatarak bu niyeti gerçekleşmiş olan ben nasıl biri olur? Onu tahayyül etmeliyim. Ger- niyeti gerçekleşmiş olan ben ne hissediyor? Huzur, mutluluk, sakin, asude bir hayat, nasıl bir hal hissediyor onu görüyoruz. Gözleri nasıl, bakışları nasıl, duruşu nasıl, konuşması nasıl? Bunları görüyoruz. Artık kendimizi emin ve güvende hissediyoruz. Kimseye kendimizi kanıtlamaya çalışmayan, kendi ayaklarının üzerinde duran, kendi hayallerini, hedeflerini gerçekleştiren bir ben. Nasıl olurdu bu ben? Onu imgeliyoruz. Sonra orada ailenizi görüyorsunuz. Ailenizin nasıl olmasını istiyorsunuz? Sizi desteklemesini mi istiyorsunuz? Size yardımcı olan bir aile, sizinle beraber, siz hedefinize giderken sizinle beraber mutlu olan, sizi takdir eden bir aile. Bunları da tahayyül ediyorsunuz. Ondan sonra bu halimiz sizin bu hale dönüşüp dönüşmemek istediğinizi kendinize soruyorsunuz. Bu hale ne kadar çok dönüşmek istiyorum? Yüzde yüz bu hale dönüşmek istiyorum diyorsanız ne yapıyorsunuz? O halinizi alıp hayal dünyanızda göğsünüzün orta kısmına yerleştiriyorsunuz. Yani onun sizin içinize, kalbinizin orta kısmına girdiğini hissediyorsunuz. Sonra onu soruyorsunuz. Mesela Meryem diyelim, sevgili Meryem. Sen olmam için ne yapmam gerekiyor? Sen bu yollardan geçtin ya, nasıl başardın? Bunu başarmam için ne yapmam gerekiyor diye ona sormalısınız.
O da size kalbinizden seslenecek. Ne diyebilir? Hiçbir şeyden korkma, direkt olarak ilerle. Veya hedefine kendini odakla, başkalarının seni yanıltmasına izin verme diyebilir. Kendini hedefinle özdeşleştir, başkalarını düşünüp hedefini saptırma diyebilir. Herkesin farklı tabii ki. Ama çok böyle karma karışık değişik şeyler değil. Çok daha açık, bariz şeyler söyleyecek. Biraz önce söylediğim gibi. Yani aslında bu hal insanın tezekkür, tefekkür, tedebbür, taakkul, tafakkuh ederken ki alfa frekansında olduğu hal. Yani biraz hipnotize olunmuş bir hal. Ee, modern insanın meditasyon dediği şey. Biz ise Müslümanlar beş vakit namazda bu hale zaten giriyoruz. Allahü Teala niçin modern insan için, son ümmet için beş vakit namazı emrediyor? Çünkü modern hayatta bizim zihnimizi bulandıran, aklımızı karıştıran, kalbimizi yanıltan çok fazla e, şeyler var. Yani sosyal medya, televizyon, telefon dediğimiz aşırı derecede bilgi kirliliğine maruz kalıyoruz. Gözümüz ve kulağımızdan giren şey kalbimizi karartıyor. Kalbimiz sustukça, biz dışarıya odaklandıkça kendimizden iyice uzaklaşıyoruz. O zaman işte aslında beş vakit namazı dosdoğru kılarsak hiçbir meditasyona, terapiye ihtiyacımız kalmaz. Ne yazık ki namazı kılarken bu dünyadan kopamadığımız için, Rabbil Alemin'in huzurunda durduğumuzun farkında olmadığımız için, namaz kılarken bile içimizdeki bu dünya ile alakalı kavgamız aklımıza devam ettiği için, işte bu tür e, beynimizin alfa frekansına gelip bu tür yapmamız gereken şeyler gerekiyor ne yazık ki modern insan için.
Yani modern insanın bir de daha yeni yeni keşfettiği şey, bu çok fazla biliyorsunuz meditasyon, çakralar dediğimiz Budizm'deki Doğu felsefesinden çok fazla e, biliyorsunuz şu an modern insan bunu çok araştırıyor. Ve daha yeni keşfettiği şey Allah için ne yaptın sorusu. Halbuki bizim dinimiz bin dört yüz yıl önce bu soruyu insanın kendisine sorması gerektiğini söylemiş. Yani e, egosal isteklerimiz, dünyalık isteklerimiz değil de bu istediğim şey benim yüksek benliğimle, özümle, ruhu menfuhla en nihayetinde Allah için mi yoksa nefsi emmareden mi geliyor diye sormamız gerekir. Ama kendimizden o kadar çok uzaklaşmışız ki nefsi emmareden mi geliyor yoksa kalbimizden mi geliyor? Bunu bile anlamakta zorlanıyor modern insan. Yani bir hayat yaşıyoruz. Farkına varmadan bize giydirdikleri hayatı yaşamaya devam ediyoruz. Asıl ben tefekkür halindeyken ortaya çıkar. Ne olmadığımızı bilmemiz de bununla alakalı. Doğduğumuzdan itibaren bizim yerimize annemiz babamız karar verir ne yapmamız gerektiğini. Çocuk elma istiyorum der. Annesi der ki hayır, şimdi birazdan yemek vakti gelecek. Yemeğini yiyeceksin. Sonra ödevini yapacaksın. Sonra elini yüzünü yıkayıp dişlerini fırçalayıp uyuyacaksın. Ve bu böyle devam edip gider. Ta ki biz artık ne istediğimizi unuttuğumuz zamana kadar. Ve bir zaman sonra insan kendi haline bırakıldığında artık hayali ve hedefi yoktur. Hedef dediğimiz şey insanı ayakta tutan, insanı yaşamaya zorlayan, yaşarken yaşamdan zevk aldıran, ibadetten de zevk aldıran, kulluktan da zevk aldıran şeydir aslında hedef.
Hedefsiz insan kanatsız kuş gibidir. Çok klişe bir söz vardır ya. Aynen de öyle. Hedefimiz olmadığı zaman ne yazık ki rüzgarın önünde savrulmuş yaprak gibi herkesin önünde savrulur gideriz. Hayatımız rastlantılarla, rastgeleliklerle dolu hayat yaşarız. Ve dediğim gibi ölmeden bir iki dakika önce aslında bu hayatı yaşamak istemediğimizi fark ederiz. İş işten geçmiş oluyor. O yüzden Allahü Teala zamanın kıymetini bilenlerden ve ertelemeyenlerden eylesin bizleri. Evlatlarımızı yetiştirirken de onlara müdahale olmadan Peygamber Efendimiz Hazreti Enes onun tam on yıl Peygamber Efendimizin hizmetinde bulunmuş. Ve bu sahabenin dediği en belirgin şey Peygamber Efendimiz için yaptığım hiçbir şey için Peygamberimiz bunu neden yaptın veya neden yapmadın diye sormamıştır diyor. Çünkü o çocuğun fıtratının zaten Allah'tan tertemiz geldiğini bildiği için Peygamber Efendimiz onu dokunmayarak kendi halinde kaldığı zaman zaten su akar, yolunu bulur dediğimiz şeydir. Maalesef biz yetiştirilirken insanoğlu yüzde doksan beşimiz bu müdahalelerden sonra kendimizi bulamayız. Yani kendini gerçekleştiren, kendini var eden, kendi varlık amacını bulan insanlar, yani sanatkarlar, icat eden mucitler, hayatını tam anlamıyla yaşayan, diyelim seyahat eden e, Çelebi gibi, Evliya Çelebi gibi insanlar ne yazık ki yüzde beş. Yüzde doksan beşimiz o çoğunluk gibi yaşar ve içimizdeki potansiyeli aynı dolapta duran, rafta duran tozlu eşyalar gibi kullanılmayacak şekilde bırakırız. O tozlu eşyalar ne zaman ortaya çıkar? Ona ihtiyaç duyduğumuzda. İşte o ihtiyacı bile duyamayacak kadar körelir kalbimiz. Allahü Teala inşallah farkına varmayı, Daha zaman geç olmadan önce uyanmayı ve hayatımızı tam anlamıyla istediğimiz şekilde hedefine ve amacına uygun yaşamayı nasip eylesin. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp yorum yapmayı unutmayın inşallah arkadaşlar. Sizlere Allah'a emanet ediyorum.